Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misinizdir? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de çok iyiyiz. Murat'la Abdullah şimdi karşımda olduğu <laughs> için biraz kendimi tutamayıp gülebilirim arkadaşlar. Bugünkü vlogumun sebebi kızımın doğum günü arkadaşlar. Bugün kızım 11 yaşını bitiriyor. 12 yaşına adım atıyor. Allah nasip kısmet ederse. Saat şimdi 1'i 25 geçiyor. Tam 11 sene önce bu saatlerde kızımı kucağıma almıştım arkadaşlar. Çok sevinçliydim ve mutluydum. Bir oğlum vardı, bir de kızım oldu diye gerçekten çok sevinmiştim. Mutluydum, heyecanlıydım. Ama bir tarafım da buruktu. Eşim kızımın olduğunda yanımda değildi arkadaşlar. İş için Konya'daydı. Onun için ona da haber vermemiştik zaten. Olduktan sonra haber verdik. Ondan sonra o günüm bir öyle geçmişti. Ama şimdi iyi ki de olmuş kızım. İyi ki de doğum yapmışım. Elime gelmiş, kucağıma gelmiş. Allah'ın bana verdiği bir lütuf. Şimdi şu anda derseniz iki oğlum bir kızım var. Ama Ecrin'in doğduğu günü unutamıyorum. Gerçekten çok heyecanlıydım ve mutluydum. Ondan sonra o günüm öyle geçti. Şimdi 11 yaşını bitirip 12 yaşına giriyor. 11 sene önce küçücük bir şeydi. Ama şimdi neredeyse benim boyumu geçti. Bugün vlog açma sebebim de bunun içinde arkadaşlar. Bugün doğum günü yapacağız kızıma. Bir doğum günü sürprizi hazırlıyorum. Kendisi burada değil, babaannesinde. Onun için ona güzel bir sürpriz. Doğum günü yapacağız. Evimi falan süsleyeceğim. Hazırlıklarımı yapacağım. Ecrin geldiğinde sürpriz olacak Ecrin'e. Bunu da size böyle vloglamak istedim. Bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi benim kurabiyelerim pişti. Sadece bir fırınımın köşeleri hafif yaktığı için arkadaşlar 3 tane şurada, 3 tane de şurada yaktığı değil de fazla kızarttığı için öyle oldu. Şimdi ben bunları sıcağıyla alacağım. Böyle 1,5 yemek kaşığı pudra şekeri, 1,5 yemek kaşığı da tarçın var arkadaşlar. Böyle ikisini birbirine karıştırdım. Şimdi bunların hepsini birbirine bulayacağım. Ondan sonra da tabağıma alacağım arkadaşlar. Şimdi ben yapmaya başlayayım. Siz de beni izleyin.
Evet arkadaşlar, ben şimdi poğaça yapımına başlıyorum. Şimdi buna ben 2 bardak süt koydum. 2 bardak da su koydum. Onları ılıttım. Ilıdıktan sonra şu 1 yemek kaşığı, pardon 2 yemek kaşığı maya koydum. Böyle kabarması için 3 yemek kaşığı da şeker koydum arkadaşlar. Şimdi bunları ben böyle maya kendini şişirdiği için şimdi ben bunu tencereme alıyorum böylece. Mayanın çünkü böyle bir kabarması lazım. Mayayı kendim kurutmuştum ben çünkü. Bunu aldım. Şöyle 2 yumurtanın sarısı üstüne sürülecek. 2 yumurtanın akını içine koyuyorum arkadaşlar. Burada unumu da eledim arkadaşlar. Şimdi ben bir de sıvı yağımı alıp hemen geliyorum. Şöyle de bir de yarım koyacağım. Çünkü ben sütüyle suyunu biraz fazla koydum. Fazla yapmak için. Onun için yağından da birazcık daha fazla, yarım bardak daha fazla koyacağım. Şöyle yarım bardak daha koydum arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzel bir karıştırayım. Unumu da koyayım. Güzel bir hamur elde edeyim. İlk önce böyle çırpıcıyla arkadaşlar çırpıyorum. Sonra unumu koyacağım. Unumla birlikte güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Ha bir de tuzumuz kaldı. Tuzumuzu da getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi unumu koyuyorum. İnşallah güzel bir hamur olur. Maya ile tuz birbirini sevmediği için tuzu böyle unu koyduğumda koyuyorum arkadaşlar. 2, şöyle hafif buçuk koyup tamam. Şimdi güzelce bunları bir yoğurayım.
Arkadaşlar unu göz kararı koyuyorum. Çünkü malzemeleri bol tuttuğum için güzel bir hamur olacağından eminim. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Güzel yumuşak bir hamur oldu. Şimdi bunu dinlenmesi için koyacağım. Hamurumuz sıçradı arkadaşlar. Demek ki aç biri gelecek. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar akışkan güzel bir hamur oldu. Yumuşacık. Ben bunu kapatayım. Artık mayalansın arkadaşlar. Bittiğinde de tekrardan görüşürüz.
İyi ki
Doğdun Ecrin.
İyi ki
Doğdun Ecrin.
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ecrin.
Çıkar maskeni de üfle hadi.
Hediyeler sonra mı önce?
Hadi tek nefeste.